Merhabalar, ben Psikolog Bahar Boylu. Boylu Psikoloji'de sohbetlerimizin yeni sezonda ilkini ergenlik ve gençlik konusuyla açmak istiyorum. Her hafta bir videoyla bundan sonra farklı konularda sizlerden gelen sorulara göre anlatımlarda bulunmayı planlıyorum. Ergenlik ve gençlikle ilk videoyu açmamın temel bir sebebi var. Çünkü çok yanlış tanınan, biraz da aslında zormuş gibi bir fikre sabitlenen, daha çatışmaların içerisinde kalındığı, annenin de babanın da hatta eğitimcilerin de zaman zaman ne yapacaklarını bilemediği, gelişimin yepyeni bir etabı ergenlik ve gençlik. Bildiğiniz gibi 10-12 yaşlar esnasında geçiş gerçekleşiyor, başlıyor ve 20'li yaşların sonlarına kadar da ergenlik devam ediyor ve sonra sonlanıyor. Aslında bu geçişin temel bir sebebi var. Hani bu zaman aralığını söylememizin temel bir sebebi fizyolojik anlamda bariz bir değişim yaşanıyor. Hormonlarda, beyinde salgılanan kimyasalların dengesinde, sinir sisteminin uyarılmasında ve sakinleşmesinde, aynı zamanda düşünce yapısında, zihnin farklı düşünce ve yorumlama, kavrama yeteneklerinin oluşmasında, yeni becerilerin ortaya çıkartılmasında ve uzmanlaşılmasında beyin ve sinir sisteminin geliştiği, parladığı çocukluktan sonraki en değerli 3. dönem. Bu nedenle ergenlik ve gençliği sadece anne baba çocuk arasındaki bir çatışma zamanı olarak tanımlamak ona haksızlık olur. Ama tabii ki genç ve ergen bu dönem içerisinde neler yaşıyorlar ve dışarıdan görünen kısımları ne? Bugün birazcık buna değinmekte fayda var. Genellikle anneler babalar çocuklarının ergenliğe geçmesiyle birlikte ne yapacaklarını bilemez oluyorlar. Çünkü çocuklar artık daha fazla hak istiyor. Daha fazla bireysel alan talep ediyor. Daha fazla yetişkin hayatını andıran bir yaşantıya sahip olmak istiyor. Kızsa makyaj yapmak istiyor, estetik kaygıları artabiliyor, yeme düzeni değişebiliyor, erkek arkadaş devreye girebiliyor. Kız arkadaşlar arasında bazen rekabetler, küsmeler, çok yoğun yakın dostluklar, kendi hayatını hiçe sayan, başkasının hayatının içerisinde eriyen bir yaşama başlama ya da imrenme, idolleri oluşturma hayatında, onlar gibi olmaya çalışma, özellikle daha içe çekilme, Erkeklerde de benzer şekilde içe çekilme, odaya çekilme, mahrem alanlara daha fazla zaman ayırma, arkadaşlarla birlikte daha fazla zaman geçirmek istemek, daha geç saatlerde eve gelmek istemek, aileyle temasın azalması, onlarla paylaşımların azalması, tam tersine arkadaşlarla paylaşımların artışı, aileden uzaklaşma, aileyle yapılan yemekler, rutinler, sohbetler, tatillerde daha sessiz kalma, daha isteksizleşme, derslerde eğitim sisteminin içerisine girmekte zorlanma, çalışmakta zorlanma, anne babanın daha çok tabii ki sorumluluklarını yerine getirmesini istemesi, odanı topla, temizliğine dikkat et, dişlerini fırçala, mutlaka 2 günde bir yıkanmalısın, evin sorumluluklarına biraz yardım et, çöpleri at, sofranın kurulmasına, toplanmasına yardım et. En azından kirlilerini kirli sepetine koy, odanda tutma, dolabında tutma. Makyaj bu kadar çok yapma ya da dışarıya çıkış ve giriş saatlerini bize haber ver. Ya da arkadaşların herhangi bir riskli davranışta bulunuyorsa bunları yapma, onlardan uzaklaş gibi gibi, ders çalış, sınavın var ve sen yeterince çalışmıyorsun, hazırlanmıyorsun gibi gibi konularda karşı karşıya gelmesi söz konusu olabiliyor. Doğal olarak anne babaların yaş büyüdü, tamam bana bağımsızlık ver, bana özgürlük ver, bana izin ver, birazcık daha esnet kurallarını, bana karışma, çok fazla yanımda durma, çok konuşuyorsun konuşma, çok akıl verme, ben ne yapacağımı bilirim gibi söylemlerle karşılaştığı karşısında dünün çocuğu, bugünün genci, ergeni bir varlık var. Anne babalar için çok zor bir etap o nedenle. Daha evvel eğer çok kontrolü elinde tutan, çocuğun kararlarını almasında ona öncelik tanımayan, daha yöneten, daha emreden, daha zorla yaptıran bir ebeveynlik stili varsa hele ki anne babanın ya da çok arkadaş gibi yönlendiren ve rehberlik eden, öğreten ebeveynliği yoksa, daha çok anı keyifli yaşayalım, paylaşalım ve her kararı kendin ver gibi izin veren bir anne babalık varsa, ergenlik dönemindeki işte bu özgürlükler, haklar ve sorumluluklar üçgeninde çok zorlanıyorlar.
Tabii ki her dönem çocukla aile arasında, gençle aile arasındaki ilişkinin yeniden inşa edilebilmesi için çok değerli. Hiçbir zaman kayıp değil, hiçbir zaman ilişki sonlanmış değil. Tam tersine zorlayıcı, çetrefilli anlarda toparlanan ilişkiler çok daha kuvvetli bir şekilde de devam edebiliyorlar. O nedenle bize çocuklarıyla ilgili, davranışlarıyla, gençlerle ilgili gelen anne babalar zaman içerisinde şunu görüyorlar. Gerçekten farklı bir stil ve tutum uygulamaları gerekiyor. Ama her şeyden önce karşısındaki kişinin ne yaşadığını, ne hissettiğini duyabilmeleri, görebilmeleri ve anlamaları gerekiyor. Yani bu videoyu ben çocuğumu nasıl yönetirim, ben yeniden evde dizginleri nasıl ele geçirebilirim sorusuna cevap olarak dinleyenler dinlemesinler. Çünkü bizim amacımız kazanan, kaybeden, yöneten, yönetilen gibi bir uç içerisinde salınmak değil. Bizim amacımız gencin, ergenin kendi değişen zihninde, değişen duygularıyla, değişen fizyolojisiyle, değişen sosyal hayatı ve değişen dünyasıyla anne babanın biraz tanışabilmesi. Bir genç için gerçekten zorlayıcı çünkü ortaokuldan itibaren aslında bir arkadaş çevresinin içerisinde kendine ait bir imajla var kalmaya çalışıyor bir. İki, öğretmenleriyle anne babasınınkinden farklı bir ilişki ve iletişim kurmaya gayret ediyor. Üç, kendi içerisinde kendiyle ilgili pek çok acabası var. Güzel miyim, çirkin miyim, yakışıklı mıyım, uzun muyum, kısa mıyım, sevilebilecek bir halde miyim, yoksa hani denilen bir durumda mıyım, grubun neresindeyim? Yeteneklerim var mı? Sporla ilgili, sanatla ilgili ya da farklı bir alanla ilgili, yoksa ben hiçbir şeye sahip değil miyim? Öylesine miyim? Bunun gibi aslında çok fazla sorusu var gencin kendi içinde. Bizler bazen eğitimde zorlayıcı ve kafalarını kaldıramayacakları şartlar ve koşullarla onları baş başa bırakıyoruz. Mesela 6. sınıftan itibaren dershanelere yolluyoruz, testlere gömüyoruz, sürekli spor ya da sanat gibi ekstra kurslara yolluyoruz. Doğal olarak kendi hakkında düşünüp, karın ağrısı yaşayıp, sonra bunu ailesiyle paylaşıp bunu çözümlemesine fırsat kalmıyor, ileriki yaşlara atanıyor bu süreç. Hele ki 8. sınıfta ne yazık ki LGS gibi herkesin en tepeye gonga vurma gibi bir derdi olan ama aslında gerçekçi olmayan bir ulusal sınav telaşesinin içerisine girdiklerinde gençler bütün gelişimsel ödevlerini, gelişimsel sancılarını, gelişimsel çözümlerini lise hayatına ötelemek zorunda kalıyorlar.
Doğal olarak lisede çok başkalaşmış bir gençle karşı karşıya kalıyor anne baba ve eğitimci. Lise hazırlık ve 9. sınıfta daha çocuksu ama 10. sınıftan itibaren artık daha net, daha fikirleri sabit, daha ben ne istediğimi biliyorum ve kimse bana karışamaz denen bir noktaya gelebiliyorlar. Burada şunu unutmamak gerekiyor. Gerçekten genç bir kimlik oluşturmaya çalışıyor. Gücünü toplamaya çalışıyor. Ve bu gücü toplarken de kendi hudutlarını, yapabileceklerini ve yapamayacaklarını, engellerini ve olanaklarını belirlemeye gayret ediyor. Tabii ki bunların hepsi çok net bir mantık çerçevesinde konuşarak sakince gerçekleşmiyor. Çünkü kendi içinde düşmüş olduğu bu karmaşa onun için kaotik. Onun için çok rahatsızlık verici ve öfke uyandırıcı, aynı zamanda endişe verici. Çoğu anne baba bilmez ki gençler çok endişelidir aslında. Çünkü hayatın pek çok cephesinde kendilerini var etme savaşındadırlar. Ve her şeyden önce değişen bir vücutları var ve bu değişen vücutla birlikte değişen duyguları var sinir sistemi nedeniyle. Her olayda değişim gerçekleştiği için sabit ve sakin bir zemine sahip olmakta zorlanıyorlar. Ben kimim? Ne kadarım iyi, nerem iyi değil. Bunları tartarken her gün değişiyorlar. O nedenle ders çalış, işte yıkan, odanı topla, bize ters düşme, bize bağırma, kavga etme gibi gündelik hayatın çatışma diliyle onlara seslendiğimizde aslında biz onların içindeki o karmaşayı bir rüzgar daha üflüyoruz. Bizimle çatışma fırsatı veriyoruz. O nedenle gencin, ergenin dünyasında o gün size gelene kadar kim bilir neler yaşanmış. Bunları düşünmek, düşünerek hareket etmek gerekiyor. Evet, geldiği zaman eve belki odasına kapanıyor ama belki de normal bir zamanda bunu konuşup seni özlüyorum, seninle bir şeyler yapmak istiyorum ama senin de sevdiğin ve istediğin bir şeyler yapmak istiyorum. Belki her gün yapamasak bile haftanın 3 günü iyi bir başlangıç olabilir. Sen bilgisayar oyunu oynamayı seviyorsan senin odana gelip birlikte bilgisayar oyunu oynamak bir gün olur. Ertesi gün benim hani önerdiğim bir şeyi birlikte yapıp dışarıda bir yürüyüş yapabiliriz, bir dondurma yeriz beraber. Bir başka gün birlikte bir film izleyebiliriz, patlamış mısır yaparız. Bir başka gün bir yerlere gideriz gibi.
Birlikte pes etmeden, uzlaşarak ilişkinizi ve iletişiminizi güçlendiren yeni ipler ve bağlar kurmanız çok değerli. Çünkü onun da ilgi ve eğilimleri, rahatlama alanları ve aktiviteleri değişiyor artık. Hatta bazen ne onu rahatlatır ve ona ne iyi gelir bilmediği için sizin bütün tekliflerinize hayır deyip evde de kalmak isteyebiliyor. İşte öyle zamanlarda pes etmeden, çok dırdır yapmadan, inatlaşmadan, ona zarar verip aklında kalacak cümleler bırakmadan yine de gidiyoruz. Hadi gidelim, bir deneyelim. Ben de bilmiyorum ne yaşayacağımızı, gel bir deneyelim diyebilmek. Ve bunu sıklıkla yapabilmek çok güzel. Sizinle zaman geçirmeyi artık o kadar çok istemeyebilirler bu arada. Bunu da unutmamak lazım. Eskiden sürekli yanı başınızda olan çocuğunuz artık gününün, haftasının %70'ini, 80'ini arkadaşlarıyla geçirmek isteyebilir ya da yalnız geçirmek isteyebilir. Ama en azından birazcık zorlamayla, o tatlı zorlamayla bir %30'luk hakkınızı baki tutun, %40'a çıkarmaya çalışın derim. Size bir şeyler anlattığı zaman bilin ki aslında sadece iç boşaltmak istiyor, çözüm yolu istemiyor çoğunlukla. Çünkü duyguları ona ağır geliyor. En yakın arkadaşına da anlatabilir pek çok şeyi ama orada da tam güven duygusunu hissedemeyebilir ve ona rehberlik edecek birisine ihtiyaç duyabilir. O nedenle size göre çok basit, çok gereksiz, çözümü çok apaçık ortada bir derdi bile olsa ve bu derdi kafasında çok büyütüyor bile olsa gerçekten sanki komşunuzu ya da en yakın arkadaşınızı dikkatle dinlercesine onu her defasında dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ve hani meraklı sorular da sorabilirsiniz. Gerçekten anlamadığınız yerleri ama gençler yorum dinlemeyi pek sevmiyorlar şu dönemde. Onlar duygularının anlaşılmasını, bir kucaklanmayı, birilerinin dizinde ağlayabilme özgürlüğünü, en güvendikleri anne ve babalarına yaşadıkları şeyleri boşaltma özgürlüklerine ihtiyaç duyuyorlar. O nedenle ne yapacağım şimdi sorusu gelene kadar, size gerçekten bir soru soracakları zaman gelene kadar dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bir diğer konu, gündelik hayatın sorumluluklarını merkeze alıp çatışmalarınızı ilişki haline getirmeyin. Çünkü bazen gençler kendilerini alabildiğine çekiyorlar ve bir araya geldiğiniz, muhatap olduğunuz temel konular evin temizliği, odanın temizliği, kendisinin temizliği, derslerini yapıp yapmadığı, sınavlara çalışıp çalışmadığı haline geliyor.
Eğer hayatın gündelik rutinleri ve sorumlulukları üzerine bütün iletişiminizi oturtursanız orası zaten çok sallanacak olan bir yer. Orası zaten 20'li yaşların sonlarına kadar ancak oturtabilecekleri bir yer. Çünkü mantıklı düşünmek, öncelikleri sıraya koymak, kavramak, sonuçları düşünmek, olmazsa başıma ne geliri düşünebilmek, dürtüleri ve haz veren şeyleri erteleyebilmek, bunların hepsi beynin ön lobunun, prefrontal korteksin gelişmesiyle gerçekleşecek, oturacak şeyler. Bunlar 30'lu yaşlarda, 40'lı yaşlarda görüyorsunuz, çoğu insanda bile gerçekleşmiyor. O nedenle bunun gerçekleşebilmesi için onun zamana ihtiyacı var. Yani bu hataları defaten defaten yapacak belki de. Bu sene çok konuştum, hiç beni dinlemedi, bak yine aynı şeyler oldu, artık ona bir şey söylemiyorum, çözüm yolu değil. Biliniz ki üniversite bitene kadar siz çocuğunuzun rehberliği noktasında, duygularını boşaltabileceği kase olma noktasında, onunla ilişki ve iletişimi, o ilişkiselliğinizi yürütebilme noktasında çok önemlisiniz anne baba olarak. İnsan yavrusu olarak bizler sosyal varlıklarız çünkü tek başına hayatta var kalamıyoruz. Ve bu hayatta var kalabilmeyi öğrenebilmemiz için de duygusal olgunlaşmaya, zihnen olgunlaşmaya ihtiyacımız var ve fiziken de olgunlaşmaya. Ve biraz da geç gerçekleşiyor hayatımızda bunlar. O nedenle elbette çok zor bir denge, her gün değişken bir denge. Sizin içinizin çok stabil, sakin, sizin kendi anne babalığınızla ilgili duygularınızın çok samimi, sempatik, kendi içinizde nasıl bir anne olmak istiyorum, nasıl bir baba olmak istiyorum çözümlemiş olduğunuz bir yerde durması gerek. Sizin gündelik hayatta başka streslerle başa çıkabilme becerilerinizin zaten gelişmiş olması gerek ki o kaseyi stabil bir şekilde çocuğunuza, gencinize tutabilin ve doğru rehberlik yapabilin. Ergenler ve gençlerle ilgili ne dedik? Kimliklerini oluşturmaya çalışıyorlar. Sürekli değişken bir zihinleri var. Dürtüleriyle mantıkları arasında büyük bir yarış var ve dürtüler çoğunlukla galip geliyorlar. Onlarla ilişkinizi koparmamanız çok değerli bu süreçte ki onlara rehberlik edebilin. Risklerden uzak kalabilmeleri için en yakın başvurabilecekleri akil insanlar sizlersiniz. Bu sıfatınızı ve konumunuzu, kürsünüzü kaybetmemeye gayret edin. Sorumluluklar, dersler, çalışmalar, elbette söylemeniz gerekenleri söyleyeceksiniz ama mesela sizinle birlikte zaman geçirmiyor. Bir araya geldiğiniz anda 5. dakikadan sonra ders diyorsunuz.
Şimdi böyle bir noktada artık onu kaybedersiniz. O nedenle önce ilişki, önce sohbet, muhabbet %80 olmalı. Keyifli zaman geçirebilmek, geri kalan samimi anlarda %20 yapması gereken sorumluluklarla ilgili kararlar almak üzere oturup konuşabilmek. Ve bunu yapamadığında isyankar tavırlar, iğneleyici tavırlarla konuşmadan ya ne oldu, niye olmadı, gel bir sonrakinde nasıl olabiliri düşünelim seninle birlikte, ne engel oldu senin çalışmana diyebilmek. Ve bütün bunları yapabilmek için önce kendi duygularınızla biraz oynamanız, kendinizi sakinleştirmiş olmanız, kendi stresinizi yönetebilmeniz, nasıl bir anne baba hatırlasın bu çocuk bana baktığında, bunu zihninizde oturtmanız ve sonra buna göre tutumlarınızı ve müdahalelerinizi şekillendirmenizi tavsiye ederim. Ergenler ve gençlerle ailelerin bir araya geldiği ve birbirlerini daha iyi anladığı bir yolculukta Boylu Psikoloji olarak ben ve ekip arkadaşlarım, uzman arkadaşlarım da her zaman destek olmaya gönüllüyüz, hazırız. İhtiyaç duyarsanız yine bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.